Kızım artık oynaman yetti mi ya? Sabahtan akşama kadar oynuyoruz.
Ama baba ya çok eğlenceli. Ben eğleniyorum.
Ay.
Hem okulun tatil. Aa baba çok hızlandım.
Olsun.
<laughs>
Gel in. İn.
Oy indim tamam babacığım. Eve mi gidiyoruz şimdi biz?
Evet, arabayı çıkartalım.
Neredesin baba ya? Seni kaybetmekten çok korkuyorum. Geliyorum. Koş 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 koş.
Bildiğin gibi mor arabamız var.
Evet, mor arabamız var. Çok güzel. Babacığım tabii ki de bindim. Hadi gidelim.
Gidelim. Vın vın vın.
Baba ben böyle çok sıkılıyorum. Bisikletime binsem olmaz mı?
Hayır. Akşam oldu. Yarın sabah tamam.
Of ya. Ama çok eğlenceliydi bugün.
Dur, yeni ev yaptıracaktık.
Ha doğru, yeni eve taşınıyorduk.
Şöyle.
Yay. Bugün bizi parka gidecek.
Yeni evini merak ediyor musun?
Evet çok merak ediyorum. Çok çok. Ay, çok merak ediyorum. Çok heyecanlıyım.
Şu resmi olabilir aslında.
Baba.
Şu. Dur bakayım. Şu.
Evet. Yaşasın. Yeni ev, yeni ev, yeni yeni yepyeni, yepyeni, yepyeni.
Ay bak geliyor.
Nasıl geliyor ya baba?
Yaptılar. 2 dakikada.
2 dakikada. Ay, kapıyı açtım. Koş koş koş. Beraber yatıyoruz burada. Ben oturayım şöyle. Oturacağım şöyle. Baba ben çok acıktım. Çok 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 acıktım.
Yapacağım şimdi yemek.
Kıyafetlerimi değiştirmesem olmaz mı? Lütfen lütfen lütfen.
Değiştir.
Of istemiyorum ama.
Değiştir bir banyo yat.
Of o zaman ben banyomu yapıp hemen kıyafetlerimi değiştireyim.
Tamam. Ay ben de bir yemek yapayım ben de sana o zaman kadar.
Şuraya giyeyim. Tamam ben çok acıktım zaten.
Ne var?
Kıyafetlerimi hızlı bir şekilde değiştirmem gerekiyor ya.
Dondurmayı bırakayım ya. Gerek yok. Akşam akşam.
<laughs>
Gecelik kıyafetlerini giy. Sonra yatacaksın.
Ama baba ben çok acıktım. Ne olur? Yapmasam olmaz mı?
Ama bir saat veririm sana.
Bir saat. Ay ay. Ben bir saat içinde de bir şeyler yapabilirim nasıl olsa.
Ne istersin? Dur ya. Ona sağlıklı şeyler kızartayım.
Ne isteyeyim, ne isteyeyim? Patates kızartması.
O sağlıklı değil.
Ben de yiyeceğim. Dur şu tabak düşer şimdi şuradan. Heh.
Ay babacığım, ben bir güzel duşumu da aldım.
Ay. Ne ara aldın? Gel yemeğini koydum.
Aldım işte.
Bir tane daha kaldı. Şunu buzdolabına koyayım.
Ay oturdum. Ay çok acıkmıştım.
Dolma seviyor musun sen?
Ya bu ne ya? Ben sarma sevmem.
Pırasa, sonra yumurta, sonra et.
Pırasa mı? Iy. İstemiyorum, ben bunları yemeyeceğim.
Hamburger,
Hamburger şey olur. Olur, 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 olur.
döner.
Hayır olmaz. Hamburger istiyorum. Hamburger, hamburger.
Baksa bir yemek yap olmaz.
Of neyse, bu da güzel en azından. Şöyle dökeyim.
Dökmeyece. Ya dökme.
Yam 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 yam.
Ya dökme.
Baba özür dileyim.
Topla şimdi onları.
Hayır bana ne, kaç kaç kaç. Bak gideyim komşumun evine.
Of ben mi süpüreceğim?
Süpürge makinesiyle süpür. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne.
Of illa ki ben süpüreceğim.
Süpür süpür. Ay, yeni dizim başlamış. Ama televizyonun aç aç aç.
Televizyonu açayım mı? Ama sadece günde bir saat.
İzlemiştim neyse. Ay babam anlamadı ama ben izlemiştim bugün sabah. Ay çok eğlenceliydi.
Şöyle şunu da silelim.
Baba filmin bitmiş. Bana ne, bana ne, ben belgesel izlemek istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Bunu da, bunu da, bunu da istemiyorum.
Okullar bir ay daha tatil olmuş deprem olduğu için.
Ya of arkadaşlarımı göremeyeceğim.
Aa benim filmim.
Hayır baba hayır, lütfen bunu izlemeyi hiç sevmiyorum.
Ha ha ha. Superman tabii ki de yener.
Of duymuyor ki beni.
Dur ya onu ben alayım dur. Bir tanesini alırım ama sadece, tamam mı?
Tamam baba.
Aldım. Yerlerini sen al. Aferin.
Aldım.
Şu ikisini de al.
Aa, tamam.
Aferin. Şimdi onları buzdolabına bırak. Açıyorum buzdolabını.
Ben açabilirim babacığım. Tıkıt tıkıt. Burada bunda kola varmış. Babam gelmeden yiyeyim. Neyse kapattım. Kapattım babacığım. Hiçbir şey yapmadım. Yok.
Neyse babacığım, ben birazcık dışarı çıkayım. <laughs> Görmez hiç. Gece. Ya of baba ya of, hep yakalanıyorum ya. Neyse ben yukarı çık ya da dur, bahçeye çıkıyorum ben.
<laughs>
Nasıl olsa buraya kimse giremez. Babacığım sen açar mısın lütfen? Benim boyum yetişmiyor. Baba niye konuşmuyorsun?
Olsun öyle. Boğazım ağrıyor.
Aa, yağmur yağıyor, yağmur yağıyor, yağmur yağıyor, yağmur yağıyor.
Çabuk gir içeriye.
Of tamam tamam. Giydim giydim giydim.
Yoksa
Ay, ay. Baba yardım et, baba yardım et, yardım et.
açma. Ama içeri gireceksin.
Söz söz. Dondum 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 dondum. Babam cidisini kapatmış, evet. Açamıyor. Televizyon bir açılmıyor ya. Açılmıyor.
Ben de yersem açılıyor. Bak şimdi.
Elektrik gitti. Of ya. Of, izin vermeyeceksin değil mi?
Al bunu izle. Bak çok tatlı.
Yalnız ben üşüdüm birazcık, bunun yanına gideceğim.
Of.
Sıcacık sıcacık oldum.
Aa, boru bozuldu. Ay soba bozuldu.
Ne yapacağız baba?
Dur ben bir şeye bakacağım şimdi.
Neyse ben de birazcık bilgisayarla oynayayım. Ne yapayım? Bilgisayarı da açamıyorum ya.
Çık çık. Eh oldu galiba şu merdiveni.
Bilgisayarı da açılmıyor. Bilgisayarın da bitmiş.
Şuraya koyayım.
Hava o kadar soğuk ki. Of, babam dışarı çıkmama izin vermiyor ya.
Tamam.
Aa, Yağmur niye içeri girdi az önce? Niye böyle oluyor anlamadım ki, neyse.
Ah kafamı vurdu.
Şuradan birazcık pay alırsam ben yatayım.
Yatma saati geldi.
Tamam babacığım, hemen yatıyorum. Burası benim yatağım. Yatamadım ya.
Yat hadi.
Tamam yatıyorum ya.
Ay, ben de yatayım. Aa düştüm. Oh, oh. Ay. Ay ay ay. Şöyle yatayım bari. Hum, yum, yum, yum. Hopi. Hopi. Hopi.
Hemen kalkmalıyım, hemen hemen hemen.
Hopi. Hopi. Ben seni dinlemedim mi sanıyorsun ha?
Ay. Babacığım ben hiçbir şey yapmıyordum. Birazcık susadım da o kadar. Ha, bu arada alt katın ışığını kapatmayı unutmuşsun. Neyse açık olduğu için ben su alıp geliyorum.
Dur su buzdolabında yok merak etme. Ben sana vereyim.
Tamam.
Gel.
Açılmıyor.
Gel.
Geldim. Aydım.
Tamam. Bunda ben içmiyorum var.
Babacığım benim tuvaletim geldi. Ben tuvalete gidiyorum. Sen de ışığı kapat.
Hop kapattım.
Ay, ay.
Pıy pıy pıy. İyi bari.
Ay benim de kakam geldi ya.
<gasps> Sabah olmuş, sabah olmuş, sabah olmuş.
Evet. Işığı açayım.
Yaşasın, bugün okul var.
Uf, bugün okul yok. Bir ay tatil dedim ya.
Of, of, of. Ben ne yaptım öyle?
Gel seninle tatile gidelim.
Aa, gerçekten mi?
Arabayı bin.
Dur, valizlerimizi hazırlayalım, kıyafetlerimizi giyelim ya.
Ha, doğru.
Koş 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 koş.
Ya küçük bir ev kiraladım.
Küçük bir ev mi?
Ama güzel. Çok güzel.
Dur ben kıyafetlerimi falan toplayayım.
Soba var bizim evdeki gibi.
Kıyafetlerimi falan toplayayım. Kıyafetimi de giyeyim.
Ha ha.
Ay gerçekten çok mutluyum. Ay.
Burnumu sileyim şurada ya.
Neyse ben tabletimi de yanıma alayım da. Tabletimle de oynayayım ben. Uy. Bakayım nereye gidiyoruz? Ne? Bu kadar küçük bir eve mi gidiyoruz? Bir dakika babama sormam gerekiyor.
Ne?
Baba bu kadar küçük bir eve mi gidiyoruz biz ya? Bu çok küçük. Biz nasıl sığacağız biz bunun içine?
Çok küçük değil.
Bizim...
İki yatak var. İkili hatta.
Baba bu ne kadar küçük biliyor musun sen? Ben bunda sığınamam. Ben bu evimizi seviyorum.
Çok güzel. Bu evi kadar zaten. Ama üç katı yok sadece.
Ama baba ben bu evi çok seviyordum.
Sen yanlış eve bakıyorsun maşallah.
Niye böyle yaptın? Ama baba baksana bu ev değil mi ya?
Değil.
O zaman bir dakika bir daha arayayım. Baba sen buna küçük mü diyorsun? Bu kocaman ya.
Küçük tatlı bir ev işte.
Küçük değil bu, çok büyük bu. Kocaman eşek kadar bir evimiz var.
Senin kıyafet, şimdi senin kıyafetlerini toplayayım.
Şato gibi.
Ben taşırım çantayla.
Tamam babacığım sen taşırsın. Bilgisayarımızı alıyor muyuz bu arada? Ben tabletimi alacağım. Baba ya bu ev çok büyük.
Büyük.
Şatoda kalacağız resmen. Ben de evimize gidiyorum ben.
Yo.
Sen gelirsin, ben bisikletle gideceğim.
Dur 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 dur. Gidiyoruz.
Ben gideyim. Ay gidemiyorum. Şuradan çıkayım ben de. Ne yapalım?
Gel arabaya bin.
Babacığım ben kendi başıma çıkmak istiyorum.
Dur o zaman bana takip edeceksin.
Tamam söz.
Dur bisikletimi boyayayım ben.
Bisikletimi alayım.
Şöyle maviye. Oh güzel bir bisikletim var.
Baba onu nasıl yapıyorsun? Hiç anlamıyorum. Neyse ben şu kutuyuma gideceğim.
Hadi gel. Garajı açayım.
Aç. Açtın mı babacığım? Açıldı.
Evet. Dur kapatayım.
Evet. Gel gel. Ben biliyorum yolu. Baktım. Gel.
Neredesin?
İşte burası.
Değil mi?
Ne? O orası değil. Gel. Tatil denizli bir ev.
Nasıl ya?
Gel işte. Ben sana
Geliyorum.
döneceğiz burada.
Ben gene yanlış eve mi baktım acaba? Çünkü şato gibi bir yerdi ya. Denizi de yoktu abi.
Çok büyük de değil, çok küçük de değil.
Ayrıca deniz yoktu benim baktığım evin.
Çok büyük de değil, çok küçük de değil. Orta.
Allah aşkına baba, Allah kahretsin seni. Bizim evimiz ne kadar büyüktü. Uf ya. Uf.
Tatil evi dedin küçük olur zaten.
Tatil evine mi gidiyoruz? Evimizi satmayacak mıyız yani?
Hayır.
Aa, tatil yapmaya gidiyormuşuz biz. Anladım.
Yerler niye beyaz ya? Çok pis.
Kar yağdı, kar. Aslında yok yok kar yağmadı. Herkes yere çöp attığı için bu hale geldi.
Ay, hangi yerden gidiyorduk? Herhalde şuradan.
Nereden baba ya? Aa, buradaymış.
Dur, evsiz süreceğim şimdi. Çok zengin olduğumuz için.
Babacım ama buralarda ev yapamayız ki.
Vuttu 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 vuttu. Gel ya.
Yanlış yere mi girdik?
Yok. Ters taraftan.
Bence yanlış yere girdik. Her neyse ben tabletimle bakacağım.
Küçük gri bir ev ya.
Allah aşkına bu ev, bu bizim evimiz mi? Çok küçük bu da ya. Ortanca bir ev. Yazayım. Ortanca bir ev. Nerede? Hani yok.
Orada yazınca çıkmaz ki. Markasını yazman lazım. Çocuğum sen.
Allah aşkına baba söylesene, marka ne?
Geldik, yaklaştık zaten ya.
Ev markası diye bir şey mi var anlamadım ki. Yaklaştık mı? Ben çok yoruldum. Keşke arabamızla gitseydik.
Ben sana dedim.
Ama ben çok yoruldum babacığım. Baba madem buraya gelecektik önceden söyleseydim ben ağaç evime gidiyorum.
Dur bu ev mi bakayım ben bir.
Ben kendi ağaç evime gidiyorum.
Dur bir kızım dur ya, bu ev değil zaten. Bu kırık eve mi gideceğiz sandın?
Öyle düşündüm.
Burası değil kızım, gel.
Neyse o zaman baba ya.
Bir tık daha dolanacağız. Dur.
Allah aşkına bu kadar zenginiz. Niye arabayla gitmiyoruz?
Gel ya, araba çıkartıyor.
Babacığım ben kendi arabamla gideceğim. Kendi arabamla gitmek daha iyi.
Bu araba 500 basıyor bu arada.
Arabam birazcık kötü olsa da her neyse.
Dur bekle.
Arabam biraz kötü ama en azından iyi.
Baba.
Beni takip et.
Ay, geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bembeyaz arabamla geliyorum. Aslında bembeyaz değil. Ben niye buna beyaz diyorum ki anlamıyorum. Pembe renk. Ama ben buna beyaz diyorum. Yo, pembe de değil. Normal beyaz bir araba ya.
Benimki de mor.
Evet. Keşke arabaları değişsek.
Ah.
Araba kullanıyorum ya. Bu yaştayım daha araba kullanıyorum.
Daha 1 yaşındasın. 3 yaş. 1 değil hatta.
Kaç?
3.
3 yaşındayım evet. 3. 3.
Oh, sonunda geldik.
Sonunda ve sonunda bir adam.
Ah, çöpten dolayı şey olmuş.
Baba! Bla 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 bla.
Kızım.
Ne yapıyorum ben ya? Suyun içinde mi yüzüyorum? Az önce suyun içinde yüzüyordum baba arabayla.
Kızım çık arabanın içinden.
Baba ben bu arabayı beğenmedim.
Vapura bineceğiz, vapura.
Ay ben bunu beğenmedim. Kendi ağaç evime gideceğim.
Gel gel, bunda çok güzel bir yerler var.
Baba ya ben gelmiyorum ya. Ben gideceğim.
Bak üst katta oturma yeri vardı.
Ben gideceğim.
Ben de senin yanına şaka yaptım.
Umarım şakadır baba.
Gel.
Neresi o zaman bilmiyorum.
Senin ağaç evin burada zaten.
Benim ağaç evim yok.
Aslında benim ağaç evim.
Ya ben kendime ağaç ev almaya gideceğim. Nasıl?
Dur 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 dur. Arabayla şu karşıya geç. Aferin. Orası.
Ya ben bu yeri de beğenmedim. Ben kendi ağaç evimi.
E sen de hiç beğenmiyorsun ya. Ben seni evlat olmak istemiyorum, ben seni evlat olarak.
Ya ben... Evet.
Ben babalıktan ifrat ediyorum.
Umurumda değil.
Ay. Ben bu evde yaşadım. Senin kıyafetlerin bende. He he.
Umurumda değil. Kendime yeni <laughs> kıyafetler alırım.
Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim bu arada. Bulunmaktayız. 17 dakika olmuş. Abone olmayı, like atmayı, yorum ve yorum yazmayı unutmayın. Yaptıysanız adamsınız. Yağmur neredesin ya? Dur reset çekiyorum ben Yağmur. Başlangıç yerine gel.
Arabayla yüzüyorum. Arabayla yüzüyorum.
Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız
Nerede kaldım ben ya? Arkadaşlar ben arabanın içinde yapışmış durumdayım. Yardım edin. Like atarsanız bana yardım edeceksiniz.
like atmışlar.
Allah atmışlar. Yaşasın. Kurtuldum. Evet. Bakın gördüğünüz gibi buradayım.
Arkadaşlar şöyle bir atlayalım bakalım.
Like atmışlar. Neyse Cubla. Bla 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 bla.
Ben çok yüksekten atlayacağım.
Ben de atlayacağım ya. Neredesin?
Atlıyorum. Abone olursanız ben kurtulacağım.
Yardım edeceksin. <gasps> 1000 abone olmuşuz.
Yok.
Kurtulduk.
Yok daha neler.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada size bir hile göstermek istiyorum.
Ben de.
Şu denizin altında gördüğünüz yer var.
Oo, bakın.
Gördünüz mü? Neyse arkadaşlar. Bu hatırlıyor musunuz? Bir ara Brookhaven'daki gizemleri göstermiştik. Şimdi de Levetopia'daki gizemleri gösteririz.
Hadi bakalım. Görüşmek üzere değil.
Dur sen de oturayım bari. Görüşmek üzere değil. Bye bye.
Bye bye.